Tekalifi milli emirleri olağanüstü şartlarda çıkarılmış olağanüstü önlemlerdir. Sırtını İngiltere gibi o zaman dünyanın en güçlü devletine dayamış olan Yunanlılar karşısında ne kadar güç şartlar altında mücadele edildiği ortadaydı. Buna göre Tekalifi milli emirleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yunan saldırılarına hazırlık amacıyla çıkarıldığı elbette söylenebilir. Türk halkının mücadelelerinde sorumluluğunu yerine getirme özverisiyle bulunduğu, özveride bulunduğunda yine söyleriz. Milli mücadelenin zaferi için önemli olduğu Tekalif milli emirleri çok önemliydi çünkü. D seçeneğinde dış güçlerin desteğiyle çıkarıldığı, dış güçlerin değil tam tersine milli güçlerin, Türk halkının, Türk milletinin desteğiyle çıkmıştır. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Aşağıda Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi'nin açılışında yaptığı konuşmalardan bir bölüm verilmiş. Mustafa Kemal'in bu konuşmasına bakarak yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Eğitimin devlet açısından önemli olduğu, elbette eğitim devlet açısından önemli olduğunu ifade etmiştir. Bir cevaplarımız arasında olmalıdır. Devlet bünyesinde uzun yıllar boyunca eğitim, öğretimin devlet için ne kadar ehemmiyetli olduğunu ifade eden cümleler kurmuş. Geçmişte uygulanan eğitiminin fayda sağlamadığı, geçmişte Osmanlı Devleti'ndeki farklı farklı eğitim sistemlerinin uygulanması ülkemize, milli kültürümüze ve tarihimize zarar verdiğini ifade etmiştir. İki de cevaplarımız arasında olmalı. Üçte milli eğitimin özgün ve milli nitelikler taşıması gerektiği, yaratılış niteliklerimize hiç ilgisi olmayan yabancı fikirlerden, doğudan ve batıdan gelebilen bütün etkilerden tamamen uzak, milli kültürümüz ve tarihimize uygun kültür kastediyor. Milli eğitim, milli kültür o zaman 3 de cevaplarımız arasında olmalı. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3'ün olduğu D seçeneğidir. Başkomutan olan Mustafa Kemal Paşa'nın ilk işi ordunun ihtiyaçlarının karşılanması için tüm milleti yardıma çağırmak oldu. Bu amaçla Tekalif-i Milli Emirlerini yayınladı. Bu kararlar aynı zamanda kanun niteliği taşımaktaydı. Buna göre Tekalif-i Milli Emirlerinin kanun niteliğinde olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? TBMM'nin yasama yetkisini başkomutan olarak Mustafa Kemal'in kullanması. Elbette Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle TBMM'nin görevlerini üzerine almıştı. O zaman sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Milli Mücadele döneminde Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken 15 Temmuz 1921 tarihinde Mustafa Kemal'in desteğiyle Maarif Kongresi düzenlenmiş. Mustafa Kemal'in bu çalışması aşağıdaki sözlerden hangisiyle daha çok ilişkilendirilebilir?
Hakkı müdafaa yoktur, hakkı müdafaa vardır. Bununla ilişkilendiremeyiz. Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Bunu da öğretmenler için söylemiştir. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Zaten bu cümleyi Maarif Kongresi sırasında söylemiştir. Çünkü o dönemde zaten savaş esnasında Mustafa Kemal bir anda bu kongreye katılıyor. Zira eğitim sistemine vermiş olduğu önemin göstergesidir. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Milli mücadele döneminde Türk halkı mitingler düzenlemiş, Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturmuş, Tekalifi Milli Emirlerine uymuştur. Verilen bilgilerden yola çıkarak Türk milletiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Düşman güçlerine karşı direnişe geçtiği, elbette direnişe geçtiğimizin göstergesi, çünkü Kuvayi Milliye'yi kuruyoruz. Milli mücadeleyi desteklediği, çünkü Tekalifi Milliye emirlerine uyuyoruz. Manda ve himaye fikrini benimsediği, Türk halkı manda ve himaye fikrini asla benimsememiştir. Ülkesini savunmak için örgütlendiği Kuvayi Milliye'den de anlarız. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Milli mücadelenin devam ettiği yıllarda 15 Temmuz 1921'de Ankara'da toplanan Maarif Kongresi yurdun her yanından gelen yaklaşık 180'den kadın ve erkek öğretmeni bir araya getirmiş. Kongrenin açılış konuşmasını bizzat Mustafa Kemal yapmıştır. Paragrafta verilen bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal savaş ortamında bile eğitime önem vermiştir. Elbette ulaşabiliriz. Savaş döneminde bu kongreye katılıyor. Kongrenin düzenlendiği tarihte milli mücadele devam etmektedir. Ulaşabileceğimiz bir durum. Kongrede Türk ekonomisi ele alınmıştır. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Sorumuzun cevabı 1 ve 2'nin olduğu A seçeneğidir. Milli mücadelenin en zor dönemlerinden birinde Mustafa Kemal Maarif Kongresi'nin toplanmasını istedi. Kongrede Türk eğitim sistemi ile ilgili anlayışını anlattı. Mustafa Kemal'in söz ettiği anlayışlar arasında unsurlardan hangilerinin yer aldığı söylenemez. Gelenekçi. Mustafa Kemal gelenekçi değil, çağdaştır. Milli, elbette Mustafa Kemal milli olması gerektiğini düşünüyor eğitim sisteminin. Bilimsel, bilime dayalı da olması gerektiği ifade edilir. O zaman sorumuzun cevabı yalnız birin olduğu A. Tekalifi Milliye emirleri halkın elinde bulunan silah ve cephane 3 gün içerisinde teslim edilecek. Her aile bir çift çorap, çarık ve çamaşır verecek. Halkın elindeki yiyecek maddelerinin %40'ına bedeli ve sonradan ödenmek koşuluyla el konulacak. Şemada verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlı hükümeti zor durumda bırakılmak istenmiştir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Ordunun ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla zaten Tekalifi Milliye emirleri çıkarılmıştır. Aradığımız cevap B. Dış borçların ödenmesi amaçlanmıştır. Böyle bir şey yok. Vergi toplamada düzen sağlanmıştır. Böyle bir durumda yok. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.
Milli mücadele sırasında tekalif milli emirleri doğrultusunda halktan toplanan ürünlerle ordunun ihtiyaçları giderilmeye çalışılmış, düşman ordularının silah ve cephanelerinin fazlalığına karşın Türk milleti az sayıda cephaneyle kanının son damlasına kadar mücadele edip milli mücadeleyi kazanmıştır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Milli mücadele çok zor şartlarda kazanılmıştır. Elbette silah yok, cephane yok. Milli mücadelenin kazanılmasında dış güçlerin de önemli bir rolü olmuştur. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Türk halkı cephanesi az olmasına rağmen düşman birliklerine karşı galip gelmiştir söyleyebiliriz. Tekalifi milli emirleriyle ordunun eksikleri giderilmeye çalışılmıştır. Yine B şıkkında söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Paşam, buyurun. Vaktinizi almayacağız. Öğretmenler Derneği birkaç gün sonra Ankara'da toplanacak. 200'den fazla öğretmen katılıyor. Fakat Fevzi Paşa'yı dinleyince tereddütte kaldık. Uygun görürseniz toplantıyı erteleyelim. Mustafa Kemal, hayır, hayır, ertelemeyin. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Milli mücadelenin devam ettiği günlerde gerçekleşen bu diyalogtan hareketle Mustafa Kemal'in alanlardan hangilerine önem verdiği söylenebilir. Eğitim, elbette eğitim kongresine katılacağı için, katılmak istediği için savaş döneminde bile bunun ertelenmemesi gerektiğini söylüyor. Bir, cevaplarımız arasında olmalı. İkide ekonomi, ekonomiyle ilgili bir durum yok. Askeri, askeriyle ilgili de bir durum söz konusu değil. Sorumuzun cevabı yalnız birin olduğu A seçeneğidir.